Hoş geldiniz. Bu videoda bu güzelliğin kutusunu açacağız. Ve modelleri açmalı mıyız konusunda da birazcık sohbet edeceğiz. O zaman öncelikle şu modeli incelemekle bir başlayalım. Bu modeli eminim ki biliyorsunuz. Normalde bu araç yeşil renk, gördüğünüz gibi. İsmi de Rexy. Fakat bu elimdeki pembe ve gördüğünüz gibi setin sıfırıncı arabası. Yani bu arabalara Chase deniyor aslında. Chase arabalar bulvar hariç çoğu sette artık olmaya başladı yeni çıkan setlerde. Normalde biliyorsunuz ki setlerde 5 tane araba oluyor ve kenarlarında da numara yazıyor. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Bu setin Chase'i de var ve setlerde bir tane araba seçiliyor ve onun rengi farklı yapılıyor tamamen. Örnek olarak bir tane Modern Klasik seti var. Hani bilmeyenler varsa buraya görseline koyarım. O setteki Chase araç da şu. Şunun siyah rengi. Bende o yok maalesef. Şu R32'nin siyahı var. İşte farklı setlerde diğer arabaların siyahları vesaire var. Bu setteki arabayı da pembe yapmışlar Chase versiyonunu. Normalde bu araçlar çok değerli araçlar tabii ki. Bunların raf fiyatı şu anda 300-400 lira arası. Bazı yerlerde zamla gelmeye başladı. Yani bunu rafta bulabilirseniz 300 liraya bulup koleksiyonunuza sergileyebilirsiniz. Fakat bunu bireysel bir satıcıdan almak isterseniz bu üründen çok nadir olduğu için bunların fiyatları çok uçuk oluyor. Örnek olarak bu araba yaklaşık 3000-4000 lira arasında satılıyor. Hatta 7-8 bin liraya satanlar bile var, duymuştum. Çok nadir olduğu için fiyatı bu şekilde oluyor. Aynı S taşlar gibi aslında. S taşların da mantığını biliyorsunuz. Evet, sanırım Chase'in ne olduğunu anlattım size. Biliyorsunuz ki ben premiumlarımı açıyorum ve bu da bir premium sayılır benim için ve kutusunu açacağım bunun. İlk önce kıyamıyordum açmaya ama bu bir zevk meselesi sonuçta. Ben bunu ileride satmayacağım. Satma gibi planım olsaydı kesinlikle kapalı tutardım ve bunun da böyle kartoneti falan sorunsuz olduğu için büyük paralara gidebilirdi. Ama ben açmayı ve burada sergilemeyi tercih edeceğim. O zaman yavaştan kutusunu açmaya başlayalım. Hem de bir şeyler anlatayım size. Bu arada bu arabayı maalesef ben bulmadım. Ben bu arabayı yakınlarda oturan bir takipçi arkadaştan buldum. Instagram'da bunu aradığıma dair bir post paylaşmıştım. 6 saatin sonunda bulabildim. Bazı arkadaşlarım var 4-5 gündür arıyor hala bulamadı. Hani gerçekten Allah kolaylık versin. Bunu uygun fiyata bulmak bayağı bir zor.
Allah kurtarsın.
Serbest piyasa olduğu için isteyen istediğini yazıyor. İsterse 10.000 lira yazar. Satılıp satılmaması önemli onun için. Evet, arabamıza da bakacak olursak bu aracın ismi de Roxy. Yeşil olan Rexy, bu da Roxy yapmışlar bunun ismini de. Abi çok güzel ya. Gerçekten bu rengi çok hoşuma gidiyor benim. Mükemmel bir pembe renge sahip. Şimdi açıp inceleyeceğiz zaten. O zaman bismillah deyip açıyorum. Sanırım hayatımda açtığım en değerli arabalardan olabilir. Evet, şu anda geri dönüşü olmayan bir yoldayım.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi.
Açtım yarısını. Evet, son düzlükteyiz. Burayı da sıkıntısız açarsak sevinirim. Evet. Şimdi <laughs> açtık be.
Tebrik ederim. Yani iyi yediniz.
Vallahi gerçekten bu koleksiyondan anlayan ve seven kişiler için çok garip bir an olmuş olabilir. Çünkü çoğu kişi bana bunu açma diyordu. Şu kutusunu bir atalım artık. İşte Roxy'miz.
Şimdi bu arada gelelim arabaları açmalı mıyız, açmamalı mıyız konusuna. Bu bir hobi arkadaşlar. Bu bir hobi olduğu için kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekiyor. Oraya buraya sorarak hobi yapılmaz bence. Bana da çok yazan oluyor işte, abi bu araba değerli mi? Bunu almalı mıyım? Onu öyle yapayım mı? Bunu böyle yapayım mı? Çok fazla mesaj geliyor. Herkese yanıt veriyorum ama bu tamamen kişisel bir mesele. Yani siz bu arabayı seviyorsanız bunu almalısınız ve bu sizin için değerlidir. Biz bunları alıyoruz. Bu şekilde sergileyip izleyerek kendimizi rahatlatıyoruz aslında. Açma konusunda da eğer siz açmak istiyorsanız açarsınız, açık sergilersiniz. Biraz da bu sizin yerinize, evinize, odanıza ya da rafınıza bağlı. Örnek olarak benim rafım bu şekilde. Bir de şurada var. Bunlar hep açık sergilemek için raflar. Biliyorsunuz şimdi yeni aldım daha gerçi ama kapalı sergilemek için de bir rafım var. Hani istediğinizi açın, istediğinizi kapalı sergileyin. Yeriniz varsa kapalı olarak tutabilirsiniz. Ha şöyle bir konu var. İleride satarım ben bunu, sıkılırım derseniz kapalı tutmanız daha mantıklı olur. Çünkü açtığınızda parasal olarak değeri yüksek ölçüde düşüyor. Yani dediğim gibi bu 3500-4000 lira arasına satılabiliyordu. Yani 4000 lira desek şu anda değeri %50'den fazla düştü. Ben bunu şu an satmak istesem 2000'e falan belki alıcı bulur. Ama siz modeli açıp güzelce incelemek, modele dokunmak isterseniz tabii ki açın. Böyle sizi daha çok mutlu edecektir. Bakın pembe pembe ne güzel yakıştı bence ya. Koleksiyona da yakışacak bence bu. Pembe ikinci arabam oluyor sanırım. Bakayım. Aynen. Bir tane şurada Hello Kitty'miz var. O da bayağı değerli bir araba. Kapalısı 1600-1700 lira civarında. Bu da açık olduğu için herhalde 1000 lira etmez bile diye düşünüyorum. İkinci pembe arabamız da bu oldu. Dediğim gibi tamamen bu kişisel bir şey. Tamamen kendi zevkinize ve amacınıza bağlı bir şey. Ben bu modelleri açık görmeyi seviyorum. Açık halde, böyle toplu halde rafımda görmeyi seviyorum. O yüzden aha da bu şekilde açıyorum. O zaman şu modeli bir yeşille karşılaştıralım. Hatta önce bir bunu inceleyelim. Zaten arabayı biliyorsunuz. Güzel bir Roxy, böyle önünde güzel bir diş detayı var, ağız detayı var. Sanki bir dinozorun ağzı gibi. Yan tarafında dinozorun eli ve ayakları var. Sanırım T-Rex'ten esinlenme bir araç bu. Güzel pembe jantlarımız, pembe arabamız. Çok güzel. Spoiler'ı da pembe renk tabii ki. Spoiler'ı falan GT3 arabası olduğu için böyle bayağı bir büyük ve gerçekten çok hoş duruyor. Stopları ise bu şekilde. Aha burada gene lastik adam var. Michelin var. Millete lastik atıyor.
Changes.
Altı da bu şekilde. Porsche 911 GT3 R 992 kasası. Evet. <laughs> Bence arabamız gerçekten çok güzel. Karşılaştırmadan önce şuradan bir tane daha model açmak istiyorum. Şimdi burada birazcık spoiler da vereyim yeni videolardan. Bunların zaten bende açığı var. Yani bazen dediğim gibi bir açık bir kapalı da sergileyebiliyorum ben. Hani kapalı bulduğum zaman güzel arabaları alıp burada sergiliyorum. Şu Bronco'yu bir açacağız. Şuradan da ufak bir spoiler vereyim size. Bu arada bu araba takaslık. Yani bunu ben bir abiyle takas ettim. Onun almasını bekliyorum. Şöyle kalsın o yüzden. Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel bir Hızlı ve Öfkeli serisinden S2000'imiz var, bu kar taneli olanı. Arkasında yine Hızlı ve Öfkeli'den 370 Z Viper. Bu kadar.
Bu kadar.
İnşallah bunların yanına bir tane Jetta, bir tane de Suki S2000 gelecek. Ondan sonra Hızlı ve Öfkeli serisinin arabalarını açtım şeklinde bir video yayınlayacağım. Takipte kalırsanız bunu da izlersiniz. Şu Bronco'yu da bir açalım bakalım. Evet, bunu direkt bu şekilde hızlıca açıyorum. Bu da American Sign isimli setten bir araç. Bu setin diğer arabalarını göstereyim size. Yeşil bir Dodge Charger'ımız var, o güzel. Corvette C8R var. Bu sette de Chase vardı ve Chase'i şu Corvette'ti. O da şu anda birazcık değerli, bulması bayağı bir zor. Tesla Roadster var ve Chevelle SS var. Bir de bu Ford Bronco'muz var. Bu benim hoşuma gidiyor ya. Büyük ihtimalle çoğu kişi sevmeyecek bunu ama.
Kutusunu at gene. Bunun rengi çok hoşuma gidiyor benim. Böyle turkuaz parlak bir rengi var. Birazcık oyuncak gibi duruyor ama zaten <laughs> oyuncak bunlar yani. Gerçekten renk uyumu bence çok güzel. Ön tarafında güzel Bronco yazımız var. Farlarını falan yapmışlar. T37 jantlarımız var. Her T37 jant olan arabada söylüyorum ama gerçekten çok yakışıyor bu T37 jantlar ya. Bütün arabalar yakışıyor yani. Ve etrafında krom yapmışlar gördüğünüz gibi. O da güzel bir detay. Yan tarafı da bu şekilde. Arkada da bir yedek lastiğimiz var. Araba bu şekilde ve gerçekten çok güzel. Evet, burada bir adet Rex'imiz var. Burada da bir adet Roxy'miz var. Aralarındaki fark bu şekilde. Araba zaten tamamen aynı. Sadece renkleri farklı. Şu şekilde falan bakacak olursak çok güzel duruyorlar ya. Bu birbiriyle olan renk uyumları da gerçekten güzel. Yeşil ayrı güzel, pembesi ayrı güzel. Alt kısımları ise bu şekilde. Bakın altında ufak bir farklılık var. Roxy'ye yani Chase olanı birazcık daha fazla bir metal mi atmışlar? Bir şey olmuş. Sanki biraz daha kalın duruyor yazılar. Biraz daha farklı duruyor alt materyali. O neden acaba onu bilmiyorum. Ama arabalarımız bu şekilde gerçekten de çok güzel. O zaman rafta bir yan yana koyalım bunları. Bakalım nasıl duracaklar. Yeşil olanla bu turkuaz olan yan yana duruyordu. Şimdi bunu buradan kaldırdım. Şöyle Rex'imizi buraya doğru koyuyorum. Yanına da şöyle Roxy. Abi gerçekten çok güzel durdular ya. Evet, şimdi yorumlarda bana bayağı bir sallayacaksınız abi bu açılır mı diye ama yapacak bir şey yok. Bence bu şekilde daha güzel. Ya dediğim gibi siz bu şekilde daha mutluysanız mutlu olduğunuz şekilde yapın. Başkalarına bakarak koleksiyon yaparsanız başkasının koleksiyonunu yapmış olursunuz aslında. O yüzden bence böylesi çok daha iyi. İçinizden geldiği gibi yapın. Evet, o zaman bu videoluk benden bu kadar olsun. Bu videoda bir tane şurada nerede o? Şöyle bir Bronco'yu açtık ve bir de şöyle çok güzel bir Chase arabayı açtık ve birazcık da sohbet ettik. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. 100.000 aboneye az kaldı. <laughs> Yaklaşık 80.000 abone kadar. Abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.